Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Finlandiya Parlamentosu'nun NATO'nun kurucu anlaşmalarını yirmi sekiz Şubat'ta onaylamayı kabul etmesinin ardından Cumhurbaşkanı Sauli Niinistö ülkesinin kaderinin Türkiye'nin ellerinde olduğunu söyledi. yirmi sekiz Şubat kararının kendi iradelerini ifade ettiğinin altını çizen Niinistö, Türkiye'nin irademize yönelik tutumu sadece ve sadece Türkiye'nin elinde, dedi. Finlandiya'da yirmi sekiz Şubat'ta NATO'nun kurucu anlaşmalarını onaylayacak yasanın parlamentodan geçmesine kesin gözüyle bakılıyor. Zira milletvekillerinin neredeyse tamamı adaylığa sıcak bakarken üyelik yarışında yasanın Finlandiya'yı İsveç'in bir adım önüne geçirecek olması da kabul edilmesini daha da mümkün kılıyor. Geçen Mayıs'ta Finlandiya ve komşusu İsveç, Rusya'nın Ukrayna'yı işgaline tepki olarak ittifaka başvuruda bulundu. Ancak Türkiye, İskandinav ülkelerini terörist grupları barındırmakla suçlayarak üyeliklerine karşı çıktı. Başvurularını geri çekmek istemediklerini ve çekemeyeceklerini de söyleyen Fin lider, Türkiye'nin İsveç yerine Finlandiya'yı onaylaması durumunda yollarına İsveç olmadan devam edeceklerini de sözlerine ekledi.